hayra aracılık, hidayete çağrı ile ilgili ayeti kerimeler. Eûzu <Sessizlik> e billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve du'u ilâ rabbik. Rabbine çağır. Kasas suresi 87. ayet. Ud'u ilâ sebîli rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene. Ey Muhammed, Rabbinin yoluna hikmetle, güzel öğütle çağır. Nahl Suresi 125. Ayet وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالْتَّقْوَى İyilik ve takva Allah'a karşı gelmekten sakınma üzere yardımlaşın. Maide Suresi 2. Ayet وَالْتَكُمْ <laughs> مِنْكُمْ Sizden hayra çağıran bir topluluk bulunsun. Ali İmran Suresi 104. ayet